Merhaba sevgili izleyiciler, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün tekrar yeni bir konuk ve yeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok özel ve farklı bir konudan bahsedeceğiz. Hepimiz gideriz. Termal kaplıcalara, çamur banyolarına, şifa bulalım, vücudumuza iyi gelsin, ağrılarımızdan kurtulalım, güzelleşelim diye çok da meraklıyızdır. Ama oldu ki gidemiyoruz artık. Bunu bize evimize kadar getiren bir ürün var. Ve kendisi şu anda bu ürünün e, yap, e, yaratıcısı. Tekrar hemen kendisine dönerek öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Herbalist e, Yunus Ergin Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Öncelikle Türkiye'de ilk olduğunu biliyoruz. Nereden aklınıza geldi böyle bir ürün çıkarmak?
<clears throat> Şimdi insanlar tabii maske yapacaklar. Kendi yüzlerine sürecekleri bir üründen emin olmaları lazım. Bir de fayda bulmaları lazım. Faydalanmaları gerekiyor. Yani siz bir maske yapıyorsunuz. Kendi yüzünüzü hem ağrısını alacak, hem rahatlatacak, hem de güvenle sürebileceğiniz, içine kimya olmadan, boya katmadan güvenle sürebileceğiniz bir ürün düşündük. Ve bu Türkiye'de bizim biliyorsunuz çok fazla topraklarımız var, şifalı topraklarımız var.
Evet.
Bunları istedik kaynak halinde kendi ülkemize döndürelim. Nice insanlar da faydalandırmış olsun diye böyle projeyi başlatmış olduk.
Hepimiz de gideriz de çok severiz yani kaplıcalara, çamur banyolarına çok da düşkünüz. Hatta yabancı turistler bile gelir bizim ülkemize, giderler, ziyaret ederler. Bunu çıkarmak çok da farklı bir olay. Peki şimdi bunu özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi soyulabilir çamur maskesi Türkiye'de ilk defa yapılmasının ayrı bir özelliği yanında bayanlara kolaylık. Niyedir? İçindeki kullanım olarak içindeki mineraller kalsiyumdur, magnezyumdur, çinkodur, selenyumdur. Bu nedir? Bizden vitamin ve mineral olarak almamız gereken değerlerdir. Biz bunu içeriden alamıyoruz. Dışarıdan bunu cildimize yapmamız, uygulamamız gerekiyor. Nasıl yaparız bunu? Biz bunu topraktan elde ettik. İçinde kullandığımız toprak tamamen e, sağlık ve izin alarak, ruhsat olarak içinde mineral vitamin bakımından kendini beslemiş ve tamamen doğal bir topraktan elde ettiğimiz soyulabilir hale getirdik ve bunu da bayanların artık iş vaktinden veya çalışırken rahat kullanabilmeleri için lavabo kirliliği olmayacak, kendisine zaman ayırabilecek, evet, kolay kullanım açısından soyulabilir hale getirdik. Boya ve hayvansal kimyasal kullanılmadan.
Tamamen doğal bir ürün.
Doğal bir ürün. Boya ve hayvan, bizde tabii bütün ruhsatlar hepsi üzerinde var zaten.
Gerekli izinler de alındı.
Alınmış, insanlar kullanabilecekler.
Peki çamur maskesine cildimiz neden ihtiyaç duyar? Yani şimdi neden?
Şimdi cildimizde kırışıklıklar olur.
Yaşlandıkça kırışıklıklar başlar. Akne problemimiz olur, sivilce problemimiz olur. Bazen cildimizin hava almasını isteriz. Hava şartlarını görüyorsunuz. Nemli havalar var. Hava kirlilikleri bizim cildimizin en çok etkilendiği organlarımızdır.
Olumsuz yönde etkiliyor.
Havanın kirlenmesi, kirli hava şartları, çok yağlı yediğimiz gıdalar bizi hemen yüzümüze yansıyor. Hani bir insan suç işler, yüzü kızarır. Yani bizim de sağlık açısına baktığımızda cildimiz çok çabuk tepkime gösterdiği için bakıma ihtiyacı vardır.
Aynı toprak gibi cildimize ne verirsek onu biçiyoruz, değil mi?
İnsan ham maddesi toprak zaten. İnsanı ham maddesiyle buluşturduk.
Yani yani bizim Aktar olarak çok güzel bir hani soyulabilir maske, çünkü normalde maskeler var, piyasada birçok maske var ama çamur maskesinin soyulabilir özelliği olması ayrıca çok kendinizi bu piyasada da çok farklı kılacaktır eminim.
Çok farklı.
Peki şimdi diğer markalar, maskalar, maskeler var dedik. Diğer maskelerden ayıran en önemli özelliği nedir?
İki özelliğimiz var. Birincisi soyulabilir olması. İkin, içindeki karışımlardan baktığımızda, ikinci gruba ayırdığımızda hayvansal ve kimyasalın olmaması. Özellikle hayvansaldan kastımız hayvansal. Yani bir e, çok kremler vardır. İçeride şu hayvanın kremi de söylüyor. İsim kullanmaktan ziyade. Evet. Şu krem var. Ama bunun içinde böyle hayvansal katkı yok. İçinde boya adına da bir katkı yok. Hani renklendirici, şu rengi verelim diyor. Çamurun kendi doğallığından olur. Üçüncü bir özelliği de soyulabilir olması.
Tamamen doğal. Yani siz kaplıcadan aldınız, getirdiniz evlere, herkesin evine kadar taşıdınız.
Klinik çalışması yapıldı, araştırıldı, testlerden geçildi. Eve insanlara getirdik.
Hı hı.
İnsanlar sizin söylediğim kaplıcaya gidemiyor ama kaplıca ayağına geliyor.
Evet, kaplıca ayağına geliyor. Çamurun içeriğinden bahseder misiniz? Yani bizim Aktar soyulabilir çamur maskesinin içeriği nedir?
Soyulabilir çamur maske içerisine baktığım zaman Türkiye'de ilk defa yapılan bu maske kendisinden kaynaklanan hümik asit dediğimiz ağrı kesici özelliği vardır. Toprağın kendisinden kaynaklanan. İçinde selenyum ve çinko vardır. Bizim çinko cildimizin dostlarındandır. Selenyum da öyledir. Yani bir yanık yarası olduğu zaman selenyum kullanı takviye yaparlar. Bunun içerisinde fazlasıyla var. Kalsiyum var. Ağrı kesici özelliğinden dolayı yine kalsiyum emilimi arttırdığı için de kalsiyum var. Böyle birkaç mineral vitamin daha var içerisinde. Bunları toprağın kendisinde var. Biz ilave etmeden kendi özelliğini soyulabilir hale getirdik. Özelliğimiz burada.
Toprak ana ne verdiyse o bizim evlerimize geliyor.
Aynen, yani insanın ham maddesi toprağı kendisiyle buluşturacağız.
Evet, peki şimdi bizim Aktar soyulabilir maskeyi kullan, kullanmak nasıl olacak? Yani ben bunu gece mi kullanacağım, gündüz mü, haftada kaç kez?
Şunu bir kere kabul edeceğiz. Soyulabilir çamur maskesini herkes kullanacak. Yani benim sivilce problemim yok. Akne problemim yok. Kırışıklıklar başlamadı. İşte cildim gergin değil. Olmamasına rağmen kullanmamız gerekiyor. Haftada bir kere sağlıklı bir insan yaparsa cildinin hava almasını, oksijen almasını sağlar. Cildi daha toksinlerden daha çabuk arınmış olur ve cildine nüfus ettiği andan itibaren alt dokular Daha çabuk beslenecektir ve yaşlanma süreci gecikecektir. Hücre yenilemeye gidecektir. Bunu diğer bir özelliğine baktığımızda, yine soyulabilir maskeye baktığımızda hiçbir problem olmayan bir insanı kullanması gereken kendi kırışıklıklarını başlatmadan önce zedeleme, yani alt diğer maskeye dair özellikle yapışkan olduğu zaman bunu soyarken zedeleyebiliyor. Ama bizim soyulabilir maskede yumuşak dokuyu zedelemeden soyabiliyorsunuz.
Yani
Cildimiz çok hassas olduğu için tamamen yumuşak bir şekilde alabiliyorsunuz.
şöyle de gösterelim. Şimdi ben aldım soyulabilir çamur maskesini. Eve geldim. Bunu nasıl yüzüme uygulamalıyım?
Şu, isterseniz şöyle göstereyim ben.
Yani hı hı.
Biz genelde bunu test ediyoruz. Şu şekilde maskemizi döküyoruz.
Evet.
Şöyle elimize döktük. Şu şekilde tekrar koyduk.
Hı hı.
Şu şekilde cildimiz, yani bunu yüzümüz düşünün.
Şöyle kameramıza doğru, evet.
Şöyle, şöyle yüzümüze bunu bu şekilde yaymış oluyoruz.
Hı hı. Dairesel hareketlerle
Evet, bunu yaymış oluyoruz. Yarım saat bekledikten sonra artık bunu rahat bir şekilde koparabiliyoruz. Yani bizim bunu özellikle soyulabilir çamur maskesinin en büyük özelliği, bakın benim elimdeki tüyler var.
soyabiliyoruz. Evet.
Tüylere rağmen sürebiliyorum. Koparken bunları kopartmıyor. Tahriş etmiyor, zedelemiyor.
Herhangi bir zarar vermiyor.
Herhangi bir zarar vermiyor. Artı bir özelliği de var. Alerjik ciltlerde bunu kullanabiliyor.
Alerjik ciltlerde çok güzel. Aynı zamanda şimdi biz hep bayanlar diyoruz. Bayanlar güzelliğe meraklı diyoruz ama hani bunu erkekler de, evet ama erkekler de kullanabilir değil mi?
Ama güzellik deyince hep bayanlar ön sırada olur ya. O yüzden öyle söylüyorum. Tabii erkekler, yani bizim sloganımız var.
Hem erkek hem de bayan için kullanılabilir.
yediden yetmişe sloganımız var. Herkes kullanabilir.
Peki ben bunu kullandım. Ne zaman etkisini görebilirim?
Sürdüğünüz andan itibaren etkisini hissetmeye başlayacaksınız. Şu anda elinize sürmüş olsaydım çok rahat hissedecektiniz onu. O serinliği elinize veriyor.
Ben de süreyim hemen şöyle. Maskemizi açıyoruz. Bakalım farkı yaşayalım hemen.
Evet. Bayanlara daha çok fark eder. Çünkü güzellik deyince bayanlar birinci sırada geldi.
Evet. Şöyle dairesel hareketler yaparak cildime güzelce yedirdim. Evet, serinliği hemen fark ettim yalnız.
Hafif bir mentol serinliği olarak verir. Yakıcı özelliği yoktur.
Hı hı.
Tahriş etmiyor, zedelemiyor.
Ferah bir e, his var şu anda, yani ben de bıraktı.
Öyle ağır bir çamur kokusu da almıyorsunuz.
Yok, hiç belli değil yani normal diğer kullandığımız kremlerden e, hiçbir koku, koku olarak hiçbir şey farkı yok yani.
Bir fark yani yok. Çünkü çok ağır bir koku da verilmiyor. Yani bunu sürdüklerine güvenle kullanabilecekler.
Hı hı.
Yani herkes bunu artık yüzüne çok rahat şekilde sürebilecek.
Yani hassas ciltlerin de kullanması çok önemli bir özellik. E, isterseniz izleyicilerimize şimdi hemen fiyatından da bahsedelim. E, söyleyelim ki kaçırmasınlar bu fırsatı. Zaten ekranlarımızın altında da şu anda telefon numaraları, fiyat geçiyor ama ben bir kere daha hatırlatayım. Hemen bize ulaşarak bu çok özel soyulabilir maskeye bizim aktardan ulaşabilirsiniz. Evlerinize kadar getiriyoruz. sıfır iki yüz on iki üç yüz altmış altı sıfır yedi altmış altı telefon numarasından Hemen bizi arayarak ulaşabilirsiniz. Bu çok özel ve Türkiye'de ilk defa üretilmiş ürüne sahip olabilirsiniz sizler de. Aynı zamanda expo t v shop nokta com'dan da ürünümüze aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Siz e, Expo T V izleyicileri için şu anda yetmiş dört T L olarak fiyatlandırılmış. Oldukça bütçemize de uygun bir fiyat.
Kesinlikle çok uygun.
Her, her eve, her keseye de uygun düşünülmüş.
Hem kullanım olarak uygun, yani fiyat noktasında yetmiş dört lira çok uygun fiyat. Sebebini açık söyleyeyim. Çünkü bunu aldığında beş altı kullanım yapacak. Haftada bir kere kullansa bir ay süre gibi yetecek zaten.
Evet, tasarrufu.
Yani bugün doğal olmayan birçok ürüne dünyanın parasını veriyoruz.
Doğru. Bayanlar özellikle kozmetik sektöründe çok para harcanıyor.
Çok paralar veriyoruz. Ama bu ürünü aldıklarında ilk günden itibaren fark edecekler ve o fiyat onlara çok makul geleceğini kendileri de görecek zaten.
Farkımız kalitemiz diyorsunuz yani.
Fark kalitesi.
Peki o zaman biz de diyoruz ki izleyicilerimize bizim Aktar soyulabilir çamur maskesini kullanacağız hanımlar ve beyler bundan sonra. Telefon numaralarımızı tekrar hatırlatayım ben. sıfır iki yüz on iki üç yüz altmış altı sıfır yedi altmış altı telefon numarasından hemen şu an bizi arayarak ulaşabilirsiniz. Kredi kartına taksit seçeneğimiz var. Access, bonus, maksimum kartlara belirttiğiniz gibi kapınıza kadar da getiriyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır ürünümüz hakkında?
Yani kullanmadan karar vermesinler. Ben soyulabilir maskeyi, çamur soyulabilir maske kullanmadan ben maske kullandım demesin dinleyiciler.
Herkes.
Bunu açık ve net söylüyorum. Bizim Aktar soyulabilir çamur maskeyi kullanmadan, tanışmadan kesinlikle soyulabilir maske kullandıklarını iddia etmesinler. Biz iddialıyız, ürünümüz arkasındayız. Bizi tanıyan tanır ama bundan sonraki süreçte dinleyicilerimiz daha çok, daha iyi faydalanacaklar ve en azından mutlu olacak ve dua edecekler.
Peki. Peki Yunus Bey, o zaman biz de sizin sesinize kulak veriyoruz ve bizim Aktar soyulabilir çamur maskesini kullanıyoruz. Tekrar yeni ürünlerle karşınızda olacağız. İyi günler.